Herkese merhaba. Yapı FX tarafından hazırlanmış olan Güne Başlarken yayınına hepiniz hoş geldiniz. Tüm yatırımcılarımıza ve takipçilerimize bol kazançlı bir gün diliyoruz. Özellikle bugün dolar kuru ile başlayıp ardından mümkün olduğunca altın ve kripto paralara doğru ilerliyor olacağız. Genel hatlarıyla tabii ki küresel piyasalarda neler olup bittiğine değiniyor olacağız ama Türkiye için maalesef çok da hoş olmayan bir görüntüyle karşılaştık. Bununla başlayalım hemen. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın faize yönelik bir açıklaması var. Merkez Bankası Başkanı ile görüştüğünü ve faizlerin düşürülmesi gerektiğine inandığını aktardığını söylüyor. Tabii ki bilindiği üzere şu konu göz ardı edilmemeli. Merkez Bankası Başkanı'yla bir faiz görüşmesi gerçekleştirmek, faizin düşürülmesine yönelik görüşme gerçekleştirmek kesinlikle normal şartlarda ülke başkanının yapması gereken bir durum değil. Normal şartlarda briefing alırsınız, evet. Merkez Bankası Başkanı neler olup bittiğine dair, ne yapabileceklerine dair bilgiler aktarırlar. Doğru ama doğrudan bir istekte bulunmak tabii ki piyasa katılımcısını tedirgin ediyor. Bildiğiniz üzere Merkez Bankası başkanları sık sık değişiyordu ülkemizde. Sürekli halde bir görevden alma süreci yaşıyoruz ve çok doğal olarak Türk lirası üstünde baskı hissediliyor. Ve Amerikan dolarının Türk lirası karşısında değer kazanımlarının devam ettiğini gözlemleyebiliyorduk. Şimdi bu süreçle beraber dün gelen açıklamaları da dikkat ettiysek eğer, zaten hali hazırda var olan bütün risklerin net bir özeti sunulmuş oldu. Merkez Bankası'na doğrudan aslında bir baskıdan söz etmemiz ve tabii ki Merkez Bankası'nın da buna Temmuz-Ağustos aylarında ayak uydurma ihtimali ön plana çıkıyor. Şimdi faiz düşürüldüğü zaman enflasyonun düşeceğine dair doğrudan bir görüntü var mı? Bununla alakalı geçtiğimiz yıllarda konuşmuştuk. Bir neden sonuç ilişkisi içermiyor bu iki görüntü. Enflasyon ve faiz neden sonuç ilişkisi içermiyor. Sadece bir korelasyon içeriyorlar. Burada doğrudan faizi yükselttiğin için enflasyon yükselir gibi bir görüntü oluşsaydı, gelişmiş olan ülkeler ve gelişmekte olan ülkelerin birçoğu böyle bir görüntü esnasında problem yaşamazlardı. Gördüğünüz gibi Avrupa Ve Amerika, İngiltere'de dahil olmak üzere enflasyon tartışmalarını sürdürüyorlar. Ve bu sürdürülen görüntü içerisinde mümkün olduğunca tabii ki Türkiye'deki iç dinamikleri de göz ardı etmemek lazım. Şimdi bütün dünyada enflasyon hedeflerine ulaşma konusunda bazı sıkıntılar var. Pandemi buna çok daha fazla aslında sıkıntının genişlemesine pandemi destek olmuş oldu. Ama baktığınız zaman Türkiye'de sadece böyle bir görüntü yok. Yani pandemi nedeniyle oluşmuş olan bir görüntüden bahsedemeyiz. Daha öncesinden zaten sürdürülen bir süreç vardı. Denetleme ile alakalı çok ciddi bir problem vardı. Ve tabii ki ihracat, ithalat konusunda maalesef aşamadığımız problemler vardı. Bu açıdan baktığımızda küresel piyasalarda Türk lirasının baskılanması çok çok normal diyebiliriz ve 8.75 diye sürekli halde bahsetmiştik. Ağustos ayına kadar bunun gerçekleşeceğini düşündüğümüzü aktarmıştık. Tabii ki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın konuşması gerçekleşmeseydi eğer, böyle bir konuşma yapılmasaydı eğer, biraz daha gecikebilirdi görüntü. Beklediğimiz gibi Ağustos ayına kadar en azından biraz yavaş yavaş yükseliş gösterebilirdik. Ancak bugün itibariyle 8.75'in de üstüne atak gösterip rekor kırmış olduk. Bazı kaynaklara göre, Bloomberg gibi bazı kaynaklara göre 8.80'e kadar yükseliş gerçekleşti. Görmüş olduğunuz ekranda TradingView'un FXCM'den almış olduğu fiyat 8.74'e yükseliş gerçekleştiği yönünde. Dediğim gibi farklılıklar olur. Maalesef volatilitesi çok yüksek bir para birimi. Doğal olarak bu şekilde farklılıklar oluşuyor. Euro TL tarafında da benzer bir şekilde bir rekor tazeleme söz konusu. Tabii buradaki görüntümüzde aktardığımız bilgi şu yöndeydi. 10.50 seviyesinin üzerine taşınabileceğimiz görüntüsünden bahsediyorduk. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarıyla beraber çok sert bir yükseliş gerçekleştirdik ve aslında beklentiler çok hızlı bir şekilde fazlasıyla karşılanmış oldu. Şu anki görüntü içerisinde tabii ki bir kar satışıyla karşılaşıyoruz. Hem dolar TL'de hem euro TL'de görebilirsiniz bunu. 4 saatlik periyotları alırsak biraz daha net bir şekilde görünecek. Gördüğünüz gibi şurada görmüş olduğunuz gölge sert yükselişin ardından hızlı bir çıkış gerçekleştirildiği yönünde ve aynı zamanda şu anda da hafif aşağı yönlü bir şekilde izliyoruz seyrimizi. Şimdi bu bıraktığımız gölge ile alakalı olarak da şunu göz ardı etmemek lazım. Geçtiğimiz aylarda Yayınlarımızı gerçekleştirirken Ağustos ayına kadar 10.75, özür dilerim 8.75 seviyesinin dolar TL'de, Euro TL'de 10.75'in hedef konumunda olduğunu ve buradan bir çözülme yaşanabileceğinden bahsetmiştik. Beklediğimiz gibi bu seviyelere doğru yükseliş gerçekleştikten sonra çözülme yaşandı. Yani bir pozisyon kapanışı gözlemlendi. Bunu lütfen göz ardı etmeyelim. Türk lirası için büyük önem arz ediyor bu görüntü. Eğer çözülme devam eder ise bir miktar geri çekilme daha görebiliriz. 10.34'e doğru Euro TL'de, 8.45'e doğru Dolar TL'de geri çekilmeler gözlenebilir ama net olarak söyleyebiliriz ki orta ve uzun vade için ciddi alım fırsatları yaratacaktır. Bunu göz ardı etmeyelim diyelim. Gram altın tarafına da bir değinelim. Hazır Türk lirasından bahsediyorken oradan da ons altına geçiş yapalım. Bakın gram altın tarafında 525 lira çevresinde seyrediliyor ve rekor tazelendi. Alıcılı ataklar 540 liraya kadar ulaştı. Biz haftalardır aktarmış olduğumuz bilgiyle beraber aslında doğru yönde bilgi aktardığımızı netleştirmiş olduk ve kazanç ciddi bir şekilde 20 bin liranın üstünde tek bir pozisyonla, bir lotluk pozisyonla 20 bin liranın üstünde bir kazanç elde edilmiş oldu yatırımcılarımız tarafından. Hemen hemen yanlış hatırlamıyorsam 517 lira civarındayken artık 518'i 540'ı hedefleyebiliriz. Buradan bir alım yaptığımız takdirde 20 bin liranın üstünde bir kazanç sağlayabiliriz şeklinde görüş bildirmiştik. Eğer take profit koyan yatırımcılarımız varsa kendileri iletebilirler. Yani fazlasıyla da aslında ciddi bir kazanç kısa süre içerisinde elde edilmiş oldu. Şimdi buradaki görüntümüze baktığımızda gram altını dengeleyebilecek olan unsurlardan bir tanesi ons altın tarafı. Doğal olarak dolar kurunda yükselişler gerçekleşiyorken ons altına dikkat etmemiz gerekiyor. Bir kez daha 518 civarlarına doğru derinleşme gördüğümüz takdirde gram altında alım fırsatı yaratabilir. Bakın 1900 doların altına derinleşmiş durumdayız ons altında ve geri çekilmelerimiz bir miktar daha gözlemlenebilir, derinleşebilir. Aşırı alım bölgesinden yaptığımız çıkışlarda mümkün olduğunca özellikle kurumların, bankaların alımlarını kuvvetlendirmeye devam ettiğini göz ardı etmemek lazım. Ama bir o kadar da önemli olan ve geri çekilmelere sebebiyet verebilecek olan bir başka konu var. O da Çin'in emtia fiyatlarından rahatsızlığı. Bakır konusunda müdahalede bulundular.
Petrol fiyatlarına müdahalede bulundular. Değerli metallere de müdahalede bulunacaklarını söylüyorlar ki aslında bunlar kısmi müdahaleler. Daha fazlasının yapılabileceğinden bahsediyorlar ve daha fazlası geldiği takdirde de çok doğal olarak derinleşmeler 1871'in altına sarkmalar gözlemlenebilir. Dikkatli olmak gerekiyor. Dediğim gibi geri çekilmeler görüldüğü takdirde ciddi bir şekilde alım pozisyonlarımızı arttırabiliriz. Unutmamak gerekiyor bunu. Tabii ki burada ne sebeple düşüş gösterdiğimiz de önemli. Pozisyon kapanışlarından, aşırı alım bölgesinden çıkışlarla beraber mi yapıyoruz yoksa Çin'in atmış olduğu adımlarla beraber mi yapıyoruz? Bunu takip etmemiz gerekecek. Petrol tarafına baktığımızda OPEC Plus ülkelerinin beklediğimiz hareketleri gerçekleştirdiğini görüyoruz. Ancak petrol aynı zamanda ciddi bir talep artışı olmamasına rağmen şu anda önemli de bir yükseliş gerçekleştiriyor. Tabii hem altın tarafında hem petrol tarafında Çin konusu değerlendirileceği gibi Amerika-İran konusunda da son görüşmeye geçilmiş olmasından kaynaklı olarak şu anda bir iyimserlik var. Bu iyimserliğin aslında tam olarak net bir karşılığının olmadığını söyleyebiliriz. Karşılığı nasıl olabilir? Anlaşma sağlanır. Anlaşma sağlandığı takdirde ham petrol fiyatlarında bir miktar yukarı yönlü seyir gözlemlenebilir. 70 dolar hedeflenebilir. Aşırı alım bölgesindeyiz. 70 dolar öncesinde bir geri çekilme görür isek 67.45 ve 66.35 gibi kademelere doğru sarkmalar görülebileceğini de belirtmiş olalım. Şimdi petrol tarafından kripto paralara geçiş sağlayalım. Şimdi Bitcoin'de istenilen toparlanma gerçekleşmiyor. Tabii şu anda tam olarak kritik bir noktada olduğumuzdan da bahsedebiliriz. 13 günlük hareketli ortalama civarında seyrediyoruz ve bu seviyenin üstünde bir seyir gördüğümüz takdirde 42 bin dolar, 48 bin dolar bandına doğru alıcılı ataklar görülebileceği de unutulmamalı. Tabii regülasyon süreci, düzenlemeler süreci ciddi bir şekilde problem yaratıyor ve bu problemin içerisinde kripto paralara güven kaybı olduğundan da bahsetmemiz mümkün. Bu endişeler devam ettiği sürece kripto para madenciliğinin ülkeler tarafından yasaklanmasıyla beraber, çeşitli ülkeler tarafından yasaklanmasıyla beraber dikkatli olmak gerekiyor. Mümkün olduğunca tabii ki yukarı yönlü fiyat hareketlilikleri hedeflenebilir ve 38 bin doların üstüne çıkış gösterildiği takdirde 42 bin 48 bin dolar bandı hedeflenebilir. Günlük kapanışı 13 günlük hareketli ortalama üstünde tamamlar isek, yani 37 bin dolar üstünde tamamlar isek bu hareketi gerçekleştirme olasılığımız kuvvetlenecek. Lütfen göz ardı etmeyelim. Burada önemli olan konulardan bir tanesi zaten kripto para Piyasasını takip eden birçok kişinin bildiği gibi Cardano ile alakalı çok ciddi bir yatırım aldılar Haziran ayının daha başında ve almış oldukları yatırımlarla beraber geliştirmelerini hızlandırmak peşindeler. Bununla beraber de Cardano tarafında özellikle bu aya ilişkin, Haziran ayına ilişkin geçtiğimiz dönemlerde de aktardığımız gibi ciddi bir yükseliş yaşanabileceği düşüncesi korunuyor. Biz burada Cardano'da 2 doların üstüne çıkış gösterip 10 dolara kadar hatta uzun vadede alıcılı ataklar gösterebileceğimizi unutmamamız lazım. Bu yönde kalmamız lazım mümkün olduğunca. Şimdi Cardano bu şekilde yükseliş gösterirken bir diğer potansiyel içeren Ripple'a baktığımızda 1.25'e doğru alıcılı ataklarını genişletmesini bekliyoruz. Ancak 89 günlük hareketli ortalama olan 1.02'nin üstünde bir günlük kapanış görmemiz lazım. Şu anda günlük kapanışı göremiyoruz ve göremediğimiz için de yeterli potansiyeli, yeterli ivmeyi yakalayamıyoruz. Yakaladığımız takdirde öncelikle 1.25'e seyrimizin genişleyeceğinden bahsetmemiz mümkün. Ethereum tarafında da bu durum geçerli. Ethereum tarafında da alıcılı ataklarımızın genişlemesini bekleyebiliriz. Yukarı yönlü fiyat hareketliliklerinin devam etmesini bekleyebiliriz. 2800-3200 dolar bandına doğru seyir genişlemesinden söz etmemiz mümkün. Bunu aktarmış olalım ki Bitcoin'e kıyasla, Ripple'a kıyasla, Polkadot'a kıyasla çok daha sağlıklı bir görüntü çiziyor. Uniswap'ta da bunu görebiliriz. Bakalım hemen. Ethereum fazlasıyla sağlıklı bir görüntü çizdiği gibi sadece endişeler azaldığı takdirde biraz daha fazla yatırımlar artacaktır. Bakın Uniswap tarafında da biraz daha 13 günlük hareketli ortalamanın üzerine taşınıldı. 32 dolar çevresinde bir fiyat hareketi görmemiz ve günlük haftalık kapanışları 32 doların üstünde hedeflememiz gerekiyor ki biz de çok daha ciddi yükselişler görebilelim. Aşırı alım bölgesindeyiz Uniswap'ta. Bir miktar geri çekilme görülebileceği de göz ardı edilmemeli diyoruz. Şimdi buradan parite tarafına geçelim. Euro dolarla devam edelim. Euro dolar tarafında genel olarak görüntümüzün özellikle Avrupa'nın atacağı adımlarla beraber enflasyon tartışmaları devam ediyorken Avrupa'nın atacağı adımlarla beraber Amerika tarafında da 6 trilyon dolarlık bütçeye ilişkin açıklamalar olduğunu, Fed'in faiz kararına ilişkin Yellen'ın yapmış olduğu açıklamalar ve aynı zamanda varlık alım hızına ilişkin yapmış olduğu açıklamalar Powell tarafından nasıl karşılanacak, onların düşüncesi ne yönde devam ediyor, bunları görmemiz gerekiyor demiştik. Pozisyonlarda çok ciddi bir değişim söz konusu değil. Sadece Bir miktar dolar tarafında iyimserlik var. Avrupa tarafında enflasyon tartışmaları sürerken bu sebeple de 1.22.25'in altına derinleşmiş durumdayız. 1.21.75 seviyesi hedeflenebilir diyoruz. Mümkün olduğunca sterlin dolar tarafında da 1.42.35'ten bir derinleşme, 1.41.40'a doğru derinleşme göreceğimizden bahsetmiştik. Gördüğünüz gibi bu hedefi gerçekleştirdik. Daha fazla geri çekilme görebileceğimiz bir görüntü içerisindeyiz. 13 günlük hareketli ortalamanın yani 1.41.56'nın altına derinleşmiş durumdayız. Eğer dolar lehine fiyatlamalar devam ederse bizim hedefimiz öncelikle 1.40.50, daha sonra 1.39.12 civarları olacak. Ve alım fırsatı olarak da değerlendirilebilecek olan bir görüntü. Fed'in atacağı adımlara kadar biz bunu korumaya özen göstermeliyiz diyoruz. Şimdi sterlin dolar tarafından DAX tarafına geçelim, endekslere bir bakalım. DAX'taki görüntümüze baktığınızda rekor tazelemeye devam ediyoruz. Dün bir kez daha rekor tazeledik. Alıcılı atakların 15.250 üstünde kaldığımız sürece devam edeceğini ve 16.000 puanı hedefleyeceğimizi konuşmuştuk. Herhangi bir senaryo değişikliği söz konusu değil. Amerika için de bu durumdan bahsetmemiz mümkün. Giderek zaten biliyorsunuz özellikle aşılanma konusunda ciddi bir ilerleme kaydediliyor ve bu konuyla alakalı her bir gelişme, her bir en azından seyahat engellerinin kaldırılması ve faaliyetlerin tekrar artması ile beraber ciddi bir ivme kazanılabilir. Bu ivme ile beraber de tabii ki 4400 puana doğru S&P tarafında da yükseliş gösterebiliriz. Dikkatli ve tedbirli olmak gerekiyor kesinlikle. Mümkün olduğunca Amerikan endekslerinde ve Alman endeksi DAX'ta geri çekilmeler alım fırsatı olarak değerlendirilerek ilerlenmeli diyebiliriz. Şimdi sanıyorum herhangi bir değinmediğimiz konu kalmadı. Günün geri kalanında sizlere bol kazançlı, huzurlu, mutlu bir gün diliyoruz. Yarın sabah tekrar görüşmek üzere.